Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Arifiye Belediye Başkanım, Sayın Ferizli Belediye Başkanım, Sayın Sedef Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, çok kıymetli muhtarlarımız, değerli katılımcılar, çok sevgili Arifiyeliler, değerli basın mensuplarımız. Efendim burada dört cumada olduğu gibi bugün de böyle bir bereketli günde, yağmurlu günde Maraş'a, deprem bölgesine yine konteynerlarımızı gönderiyoruz. Cenab-ı Allah'a hamdolsun. Bizleri yalnız bırakmadığı için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, altı Şubat asrın felaketi, on bir ilimiz etkilendi malumunuz. Biz Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak altı Şubat'ın sabahından bu yana deprem bölgesindeyiz ve hala orada olmaya devam ediyoruz. Ekiplerimizle, yardımlarımızla, konteynerlarımızla. Efendim oradaki şehirlerimizi altyapısıyla, üst yapısıyla, çocuk oyunlarıyla, gıda yardımlarıyla aklınıza gelecek her alanda imar etmeye gayret ediyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce'nin liderliğinde. Kıymetli misafirlerimiz, şimdiye kadar toplam dört Cuma gününde buradan yüz altmış dört adet konteyner İskenderun'a, kardeşlik kentimize gitmişti. Bugün de Kahramanmaraş'a, esnaflarımıza, ekmek kapılarını açsınlar diye, ekmeklerini, aşlarını kazansınlar diye toplam kırk adet konteyner gönderiyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese şükranlarımızı arz ediyoruz. Sakarya'mızda olduğu gibi deprem bölgesinde de kendisine verilen bölgede son derece önemli faaliyetler gösteren Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Beyefendi'yi bizlere hitap etmek üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum. Sayın Başkanım buyursunlar lütfen.
Değerli arkadaşlar, bu yağmurda bir hikmet var. Bu beşinci trenimizi gönderiyoruz. Her trende bu şekilde yağmur yağdı biliyorsunuz. Genelde cuma günleri gönderiyorduk, cuma namazından sonra. Günü değiştirdik, çarşamba yağdık, çarşamba yağdı. Yani sadece cuma günleri yağmıyormuş demek ki. Diğer günlerde yağabiliyormuş. Allah'ın hikmeti her tir, her, her trenimiz yağmurla beraber uğurlandı. Allah hayırları vesile kılsın inşallah. Çok saygıdeğer katılımcılar, çok kıymetli ev sahibi Arifiye Belediye Başkanı, çok değerli Ferizli Belediye Başkanı, çok kıymetli Arifiye AK Parti İlçe Başkanı, çok değerli Kadın Kolları İl Başkanım ve heyeti, çok kıymetli Sapanca Meclis üyemiz, Sapanca Başkanımız hala teşrif edemedi herhalde, meclis üyemiz, çok kıymetli SESOB Başkanımız, Esnaf Sanatkarlar Birliği Federasyonu Başkanımız, baş tacımız, çok değerli Genel Müdür Yardımcımız, kıymetli katılımcılar, Muhtarlar Dernekleri Başkanımız, Pamukova ve diğer ilçelerden gelen Çengelköy Muhtarımız, çok kıymetli Ziraat Odaları Birliği Başkanımız, Adapazarı Veysel Doğan, Mustafa eski Başkan Danışmanımız, Danışmanımız Mustafa Bey, kıymetli Hazirun. Her birinizi bu güzel bereketli günde Cenab-ı Mevlam'ın rahmetiyle, bereketiyle, feyziyle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, malum Büyükşehir'in koordinasyonunda hayırseverlerimizin katkı ve destekleriyle, diğer ilçe belediye başkanlarımızın destekleriyle ve yoğun bir S T K'larımız da katkılarıyla hemen hemen beşinci trenimizi deprem bölgesine gönderiyoruz. Şu ana kadar dört trenimiz malum konteyner kent yapmak üzere gönderdik. Bu trenimiz kırk konteyner bir iş merkezi oluşturuyoruz. Yani Kahramanmaraş'ta konteyner iş merkezi oluşturma adına tamamen bunlar dükkan olarak yapıldı. Konteynerden prefabrik dükkanlar yapıldı. İnşallah oradaki kardeşlerimizin ticari hayatına katkı sağlamak, hayatı tekrar idame ettirme adına gerekli işlemlere destek vermek adına burada toplanmış bulunuyoruz. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz ki dünyayı etkileyen pandemi ve ülkemizi derinden sarsan deprem felaketine rağmen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde bütün olumsuzların üzerinden Cenab-ı Mevlam'ın yardımıyla gelmeye çalışıyoruz. Ve bununla birlikte bugüne kadar pandemi dahil, deprem dahil bu ülke dimdik ayakta durmaya devam ediyor. Ayakta da duracaktır inşallah. Niçin? Çünkü bu ülke birlik, beraberlik, kardeşlik, dayanışma, sevgi, muhabbet olduğu müddetçe bizi hiçbir engel önümüzde faaliyetlerimizi ve çalışmalarımızı kent vurmayacaktır inşallah. Dün olduğu gibi bugün de yarın da Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın peşinde, onun kervanında, onun açmış olduğu çizgide hiç yılmadan, yorulmadan yürümeye, hizmet etmeye devam edeceğiz. Bir yandan Türkiye yüzyılı için çalışırken bir yandan da depremzedelerimizin yaralarını sarmak için çalışıyoruz. Vatandaşlarımıza en iyi hizmeti sunabilmek için gündüz gece demeden çalışmaya devam ederken bu konuda bizleri destekleyen, yalnız bırakmayan bütün Sakaryalı hemşerilerime şükranlarımı arz ediyorum. Deprem bölgelerinde yapmış olduğumuz faaliyetleri ana hatlarıyla sizlerle çok kısa bir şekilde paylaşmak istiyorum. Bir tanesi İskenderun, Hatay bölgesi.
İçerisinde çocuk oyun grubu, mescit, derslik, kütüphane, sağlık tesisi, kıraathane, çamaşırhane, basket sahası ve rehabilitasyon merkezinin yer aldığı iki yüz elli konteynerlik kentin bölgesinin altyapısı tamamlandı. İçme suyu ve atık su çalışmaları tamamıyla başarıyla, başarıyla tamamlandı ve inşallah dört tren de oraya konteyner gönderildi. İki tren de gönderip orada vatandaşlarımızı artık yaşam alanlarını oluşturmaya ve vatandaşlarımızı davet etmeye gayret göstereceğiz. Bu ana kadar yüz altmış dört tanesini göndermiş olduk. Ayrıca yüz elli adet sobayı gönderdik. Bir tır odun ve kömür ve su gönderdik. Ramazan ayı münasebetiyle Ramazan etkinlik tırımızı gönderdik. Sakarya Mahallesi'nde kurmuş olduğumuz aşevleriyle depremzedelerimize iftar ve sahur imkanlarımızı sunmuş olduk. Diyarbakır'da ise belediyemizin sorumluluk alanı olan Diyarbakır'da ilgili kurum ve kuruluşlar ile birlikte gerekli hizmetleri hiç hız kesmeden devam ettik ve devam ediyoruz. Diyarbakır'da mobil etkinlik tırımızı çocuklarla buluşturduk, çocuk oyun alanları kurduk ve onların oradaki rehabilitasyon işlemlerine katkı sağlamaya gayret gösteriyoruz. Adıyaman'da ise inşaat mühendisi ve teknikerlerden oluşan on kişilik uzman ekibimizle afat koordinasyonunda çalışmalarımız devam ediyor. beş yüz binanın hasar tespitini gerçekleştirdik ve aynı zamanda Altınşehir'de iş insanlarımızın ve S T K'larımızın destekleriyle dört yüz konteynerlik kardeş kenti çalışmalarımız devam ediyor. Kardeşlik kentimizde bölgenin altyapısı, içme suyu ve atık su çalışmalarını büyük bir özveriyle tamamlamış olduk. Hatay'da, Hatay, Antakya'ya veteriner ekiplerimizi gönderdik. Enkaz altında kurtarılan hayvanların cerrahi müdahalesini ve bakımını yaparak ihtiyaçlarını karşılarken çiftli hayvan sisteminden sahiplerine kavuşturduk. Kurduğumuz aşevi ve mobil hizmet aracı sayesinde binlerce depremzedeyi sıcak yemekle buluşturmuş olduk. Kahramanmaraş'ta merkezde yüz yirmi adet şebeke hattı, abone hattı tamiri gerçekleştirildi. yirmi konteyner içme suyu bağlantısı yapıldı. Pazarcık'ta ise yetmiş bir mahallede üç yüz elli altı adet şebeke hattı, abone hattı tamiri ve enkaz abone hattı körleme çalışması, yirmi dört konteyner içme suyu bağlantısı ve beş yüz altmış metre şebeke borusu yenileme imalatlarını tamamladık. Yine elli konteynerden oluşan iş merkezi kurmak için çalışmalarımızı başlattık. beş bin kişiye hizmet eden çamaşırhane hizmetlerimiz de devam etmektedir. Bugün burada Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak Kahramanmaraş'a kurduğumuz Kardeşlik Çarşısı için kırk dükkanlık konteynerlerin uğurlamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi ve diğer katılımcılar, ilçe belediyelerimiz ve S T K'larımızın da destekleriyle depremzedelerimize konutlarında yardımcı olduğumuz gibi ticaretlerinde de yardımcı olmaya gayret gösteriyoruz. Bu yardımlarımızla bizlere destek veren Sefa Alyüz firmasına, aynı zamanda Ada Panel firmasına huzurlarınızda teşekkürlerimi arz ediyorum. Ekrem Kayasan firması Adakaya Panel Panel'in bize yapmış olduğu bu katkılarından dolayı huzurlarınızda Sakaryalılar olarak teşekkürlerimi arz ediyorum. Depremzedelerimizin hayatlarının bir an önce normale dönmesi için, yaralarına merhem olmak için gündüz gece demeden çalışmalarımız devam etmektedir. Değerli kardeşlerim, gönderdiğimiz yardımlarla, konteynerlerle, kardeşlik kentleriyle dışarıda kimseyi bırakmamak için elimizden gelen gayret sarf ediyoruz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. O kardeşlerimizin de bir an evvel normal hayata dönmelerini nasip etmesi temenni ediyor. Biz de hizmetlerimizi onlar normal hayat devam edinceye kadar devam edeceğimizi buradan tekrar ilan ediyorum. Her birinize saygılar sunuyorum.